Ee, ne haber, ne yapıyorsunuz?
İyiyiz. Siz nasılsınız? Nasıl gitti dünkü görüşme?
Hangi görüşme?
Kuzey'i iş görüşmek için çağırmıştın ya.
Ha iyiydi, iyiydi. Ee, gayet iyiydi. Bayağı verimliydi ya.
Rahatsız olma Handan Hanım. Bir duş alıp işe gideceğim hemen.
Aa biliyorum ben bunu. Okula Avrupa Başkentleri gezisine gitmiştik bir kere. Kaç kere yedim.
Ee, sevdin mi bari?
Hmm, çok sevmiştim. Bakacak mısın?
Bak oradan arkaya doğru git, orada fırının da fotoğrafları var.
E ne zaman başlıyorsunuz?
Vallahi çok yakında.
Al, hayırlı olsun.
Sağ ol. İşte ekipleri falan oluşturuyoruz. Elemanların eğitimine başlayacağız. Sonra işin makyaj kısmı var tabii. Tamamen konsepte yönelik durumlar işte. Amblemler, kostümler, renkler falan detaylar işte.
Üniformalarınız için bir çalışma oldu mu?
Yani birkaç yerle görüşüyoruz ama özel, çok özel olması gerekiyor ya.
E, Zeynep yapsın çizimlerinizi, üniformalarınızı o tasarlasın.
Vallahi süper fikir. Zeynep yapar mısın?
Ay, yaparım tabii ki. Hem sizin işinize de bir katkım olur.
Tamam, çok güzel. Vallahi iyi akıl ettin Cemre ha.
Arada bir kafam çalışır.
Bismillah.
Günaydın.
Ah, günaydın Hüseyin Bey.
Çerçeveleri yaptım da.
Ay çok teşekkür ederim.
Hem de geçen akşamki yemek için bir teşekkür edeyim dedim.
Güzel vakit geçirdik ama değil mi?
Hem de nasıl? Bugüne kadar size zaten hayrandım. Ev hanımlığınızı gördükten sonra hayranlığım bir kat daha arttı.
Bak şimdi. Ay siz de abartmayın canım yani.
Gülten Hanım, ben bu dostluk devam etsin istiyorum.
<laughs> Nasıl yani?
Yani çocuklar kendi aralarında çok iyi anlaştılar. Geziyorlar sağa sola. Biz de arada sırada bir yerlere gidebiliriz. Güzel konserler oluyor, fotoğraf sergileri falan. Ben arada sırada takip ediyorum. Eğer siz de hoşlanırsanız.
Vallahi işten güçten fırsat bulursam neden olmasın? Yoksa ben de severim yani sergi, tablo. Mesela bu hafta ben yedi gün çalıştım resmen.
Günaydın.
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 Uygun olduğunuzda.
Tamam, olabilir.
O zaman ben sizden haber bekliyorum. Hayırlı günler. İyi çalışmalar.
Size de. Bismillah.
Hayat nasıl geçiyor? İş güç dışında.
İyi.
Almanya güzel miydi?
Berlin güzel şehir, evet.
Çok kalmadınız ama. Çok gezememişsinizdir.
Hep toplantıdaydık. Akşamları sadece. Biraz gezebildik yani.
İyi bari. Artık sık sık gidilir ama. İş devam ettikçe.
Evet.
Biz de dün Kuzeylerle sinemaya gittik.
Öyle mi?
Haber oradayken geldi işte. Apar topar bıraktı bizi gitti.
Anladım.
Günaydın.
Günaydın efendim.
Günaydın efendim.
Günaydın. Nasılsın canım?
Günaydın. Sağ ol Güney.
İyi çalışmalar.
Görüşürüz.
Yeni arabanla eski kız arkadaşına hava mı attın?
Ne münasebet, saçmalama. Yolda karşılaştık biz. Ya aynı yere gittiğimizi bile bile yanından geçip gitse miydim?
Artık patronsun. Bunun farkına varman şart.
Günaydın.
Oo, Simay Tekinoğlu da buradaymış.
Merhaba.
Nasılsın Simay?
Ne işler karıştırdın diye sor. Ee, anlat bakalım.
Her şey çok ani oldu.
Kahve içer misin? Ben kahve söyleyeyim.
Canın istediğini paylaşıyorsun benimle. İstemediğini paylaşmıyorsun. Bunu da yazdım bir kenara.
Kuzey kimseye söylemememi tembih etti. O yüzden. Yoksa neden söylemeyeyim ben sana?
Bir kahve isteyeceğim, kimse yok ortada.
Atilla'nın iki günde karar değiştireceğine inanmıyorum ben.
Banu Hanım'ın lehine bir karar olsa neyse ama...
Evet.